Bugün bir paralel park örneği yapacağız. Buraya girerken yavaş yavaş girelim. Birinci vitese takalım. Birinci vitesle ilerleyelim. Burada ilk yapmamız gereken, unutmayalım, sağ tekerlerimizi bakın şu sarı çizgiye hizalamak olmalı ve aracımız oldukça paralel durmalı. Buna dikkat edeceğiz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Eğer bunu ilk seferde yapamazsak burada ileri geri hamle hakkımız var. Bunu unutmayalım. Tekerimiz bakın biraz içeride olabilir. Bir teker içeride olabilir. İki teker dışarıda olabilir. Şu idealde olabilir. Ama tabii tam üstünde olursa en ideali bu. Bunu yaptıktan sonra bakın buraya gireceksek eğer biz şu boşluğa gireceksek bunun önünde iki tane duba var. Öndeki dubaya, buna değil. Öndeki dubaya ayna hizası dediğimiz, yalnız aynayı bakın biraz geçiriyoruz. Bakın şöyle en az bir karış aynayı geçirelim ki tek seferde içeride park yapmış olalım. Buna dikkat edelim. Geride kalmayalım. Bunları yaptıktan sonra direksiyonumuzu tam sağa çevireceğiz. Geri vitese takacağız ve her iki aynamızı aşağı indireceğiz. Bunları yapacağız. Ve bunları yaptıktan sonra tam sağ yaptıktan sonra yavaş yavaş geleceğiz. Bakın ilk önce burada sol arka tekerimize bakacağız. Arka tekerimizin sarı çizgiye değmesini izleyeceğiz buradan. Dikkat edeceğiz. Geçmememiz lazım. Çünkü artık bu pozisyondan sonra ileri alma hakkımız yok. Bakıyorum, bakıyorum. Acele etmeyelim. Emin olalım. Arka tekerimiz sarı çizgiye değdi mi? Evet, değdiğine emin oldum. Ve duruyorum burada. Tam sol yapıyorum direksiyonumu. Ve artık tam sol yaptıktan sonra artık sağ dikiz aynamızdan bakıyoruz. Buradan görmemiz gereken nedir? İşte aracımızın gidişine, kaldırıma çünkü çarpmamamız lazım, duvarlara çarpmamamız lazım. Görev tanımımızda neydi? Sağ iki tekerimiz sarı çizgiye değmesi lazım. Bakın arka teker değdi ama ön teker daha henüz değmedi. Yavaş yavaş geliyoruz. Bunu hissetmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim komisyonlara tamam dememiz lazım. Artık onlar <clears throat> bize tamam demiyorlar. <clears throat> Onun için yavaş yavaş biz aracımızı burada tabii çok yavaş gelelim, hız yapmayalım. Bakın sensör çaldı. Eğer sensör çalarsa 3'e kadar yavaş yavaş gelebileceğimizi unutmayalım. Korkmayalım hemen sensörden. Ama tabii sensöre de güvenmeyelim. Çünkü bazen sensör çalmayabiliyor. Biz vitesi geçirememiş olabiliyoruz. Boşta geliyor olabiliriz heyecandan. Onun için sensöre güvenmeyelim. Aracın düzeldiğine daha çok odaklanalım. Bakın biraz daha geliyorum. Biraz daha geliyorum. Şu anda hissediyorum ve parkımın tamam olduğunu, bakın paralel olduğumu da görüyorum. Sağdaki dikiz aynamdan. Parkı tamam diyorum.
Şu anda iki tekerimizi de sarı çizgiye değdirerek parkı tamamladık. Eğer parkı tek seferde tamamlayamamışsak eğer iki hamle hakkımız var içeride. Bunu unutmayalım arkadaşlar. İleri gideceksek de mutlaka tam sağlı ilerlememiz lazım. Parkı tamamladıktan sonra da zaten ileri gidince mutlaka geri gelmemiz lazım. Çünkü yol daralmış oluyor. Öndeki dubalara yaklaşmış oluyoruz. Unutmayalım bunu. 4 tane halkayı görene kadar geri gelip tam sollu sinyalle çıkacağız tabii ki. Başarılar diliyoruz.